Merhaba, nasılsınız? Ben şu an kahvemi yaptım. İstanbul çok soğuk. Karga sesleri. Hayatta hiçbir şey için üzülmeye değmez. Hayatta yaşadığımız her şey bizim deneyimlerimiz, tecrübelerimiz ve yol almamızda gerekli şeyler. Nasıl sevinç yaşıyorsak üzüntüyü de aynı olgunlukla, aynı güzellikle kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar bizi büyütüyor. Üzüntüler, evet, o an can acıtabiliyor. Ama acıyan yer iyileştiği zaman o bizi güçlendirdiğini unutmamamız gerekiyor. Hayat her gün yeniden başlıyor. Nasıl gecenin sonrası sabahsa, her üzüntünün sonrası da aydınlık, mutluluk, güzellik. Tek bir insana, tek bir düşünceye bağlı kalmadan, kendimize değer vererek, kendimizi severek, kendimizle bir bütün olarak hayata devam etmemiz gerekiyor. Evet, bazen bazı şeyler bizi üzebiliyor. Ama her şekilde kendimizi sevdikten sonra her şeyle baş edecek gücü bulabileceğiz. Bazılarımız çok üzünlü, bazılarımız çok mutlu. Her şey bizler için. Üzüntüde, sevinçte, hayatımızda önümüze çıkan her şey bizleri daha güçlü hale getiriyor. Enerjimizi hep yüksek tutmak ve kendimize değer vermemiz gerekiyor. Kendimize değer verdikten ve hayatımızın merkezine aldıktan sonra her şey yoluna girecek, buna inanın. Hiçbir şey olduğu yerde kalmıyor. Hangimiz kaldık ki? Şöyle 3 sene, 5 sene öncesine bakın. Hayatınızda yaşadığınız bir olumsuzluk. Şimdi gözünüzde bile değil. Anda evet. Anda her şey çok büyük gözüküyor. Ama biraz o yaşanılan şeye şöyle geri çekilip baktığınız zaman artısını eksisini gördüğünüz zaman çok iyi anlayacaksınız.
Her yaşanılan sevinçten veya üzüntüden artıları eksileri almamız gerekiyor. Ve ona göre yol almamız gerekiyor. Ama her şeyin başı önce kendimize değer vermek, önce kendimizi sevmek. Her sabah kalktığınızda aynaya bakıp kendinizi sevdiğiniz gözlerinizin, göz bebeklerinizin içine bakıp söylemek. Gerçekten bunu yaptığınız zaman ilk başlarda komik gelir. Ya ne yapıyorum ben diyebilirsiniz. Ama sonradan gerçekten gözlerinizin içini parladığını göreceksiniz. Çünkü siz kendinizi sevmezseniz, siz kendinize değer vermezseniz, siz kendi sınırlarınızı çizip kendinizi mutlu etmezseniz bunu kimse yapmaz. Çünkü siz kendinize değer verip, siz kendinizi mutlu ettiğinizde her şey çok güzel görünecek, inanın. Şu an İstanbul çok soğuk. Felaket. <laughs> Ben soğuk sevmiyorum bu arada. Ama soğuğu görmezsek sıcağın değerini anlamıyoruz, değil mi? Bir an önce yaz gelsin. Ah, kim bilir nerelerdesiniz sizler, neler, ne ortamlardasınız, neler yapıyorsunuz, neler düşünüyorsunuz. Herkesin yaşadığı kendine göre ağır, kendi düşüncesine, kendi durumuna göre. Bazen eleştiriyoruz. Ay bu basit şeye mi taktın? Hayır. Demek ki o insanın gücü, o insanın yükü, o insanın düşünceleri, o insanın çocukluk travmaları. Onun için o ağır geliyor. Size hafif geliyor olabilir çünkü siz ondan daha fazla, ondan daha büyük durumlar içinde kalmış olabilirsiniz. Onun için eleştirmemek gerekiyor. Çünkü herkesin yükü taşıma gücü farklı. Herkesin o düşünceyi taşıma gücü farklı. Herkesin algılama gücü farklı. Bir insana bir şey anlattığınız zaman onun anladığı kadar. Siz sizin kafanızdakileri anladığını düşünüyorsunuz ve anlamasını istiyorsunuz. Ama o insan kendi anlayabildiğini kadar anlayabiliyor. Ve buna sinirleniyorsunuz. Hayır, sinirlenmeyin. Çünkü o o kadarını anlayabiliyor. O siz değil. O siz olmadığı için de sizin gibi anlamasını, sizin gibi düşünmesini bekleyemezsiniz. Bunu gösterebilirsiniz belki. Göstererek anlatmak, görsel hafızayı canlandıracağından konuşulmaktan daha etkili.
Hani çocuklara yaparız ya, söz <laughs> söylediğimiz zaman yapma etme deriz ama çocuklar tam tersini yapar. Ama örnek davranışlar göstererek onların da bizim gibi davranmasını sağlayabiliriz. Bu aslında küçükler için de aynı, büyükler için de aynı. Her şekilde görsel hafıza çok işe yarayacaktır. Onun için nefesinizi tüketmeden olmasını istediğiniz şeyi siz öyle davranarak karşınızdakine bunu gösterebilirsiniz. Hepinize iyi geceler diliyorum. Çok güzel rüyalar görün. Çok güzel bir güne uyanın. Sabah uyandığınızda istekleriniz neyse hepsi sizi bulsun. Hadi Allah rahatlık versin.